Merhaba sevgili koçlar. Aşk hayatınızda hareketlenmeler olabilir. Sevdiğiniz kişiyle daha çok vakit geçirebilir ve daha keyifli sosyal faaliyetlerde bulunabilirsiniz. İlişkiniz daha doyurucu hale gelebilir. Bugün duyacağınız bazı haberler ve alacağınız teklifler önemli ilişkiler ve işbirliklerine kapı açabilir. Bugün 16 Ekim 2014 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen Ay 2.28'de Terazi burcundaki Merkür'le kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Sabah saatlerinde Ay boşlukta ilerlerken kararsızlık ve belirsizlik hissedebiliriz. Aile üyeleri ve yakınlarımızla ilgili düşünceler zihnimizi meşgul edebilir. Bazı iletişim sorunları ve gecikmeler yaşamamız da mümkün. Saat 13.30'da Ay Aslan Burcu'na geçince daha dışa dönük ve güvenli enerjiler altında olabiliriz. Sosyal yaşam, eğlence, sanat, organizasyonlar ön plana çıkabilir. Gece saatlerinde Terazi burcundaki Güneş ve Merkür kavuşacak. İlişkilerimizle ilgili düşünceler zihnimizi meşgul edebilir. Eşitlik ve adalet kavramlarında beklentilerimiz artabilir. Olaylara objektif yaklaşmalıyız.